Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz benim kanalım vardı, altında benim minik taşları. Onunla video atamıyorum çünkü koronavirüs var. Arkadaş, ablamlar gelemiyor, video atamıyorum. Bugün size bir YouTube'dan video göstereceğim, bir dakika. Bu arada yeni hırka aldım. Şimdi daha düzenli, daha yıkanacak. Arkadaşlar bugün almadım bu arada hırkayı. Koronavirüs başlamadan önce almıştım. Neyse arkadaşlar. Bu arada kardeşimin çikolatası var. Neyse. Bugün size bir video atacağım. Yani size bir video göstereceğim. Belki izlememişsinizdir. Harry Potter attı. Görmediyseniz aşağıdan. Ha, bu arada yeni televizyon aldık. Neyse size onu da göstereyim. Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir dakika, görebiliyor musunuz? Şöyle bir televizyon aldık. Daha yeni aldık. Daha hiç kullanmadık. Daha şimdi ben YouTube'u çözdüm. Şimdi size bir video göstereceğim. Neyse hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kanalı geçen gün dün kurdum. Yani birkaç gün oluyor. Eylül'de belki de mi kur, ne kurmuştum. O yüzden arkadaşlar bu videoma abone olup abone olanların her herkesin videosunu beğeneceğim. Ve <laughs> yarın benim doğum günüm. Sizden bir şey istiyorum. Bak, bu videoyu beğenirseniz size like, bütün isminizi söyleyin. Bütün videolarınıza kalp atacağım. Benden kalp. Evet arkadaşlar, şu, şu ama çok bakmayın, orada sivince çıktı. Dişlerim de çıktı fark ettiyseniz. Ya orada çok bakmayın, dondurma falan yedim. Biraz her yerim kirli arkadaşlar. Yani bu videoyu da yalnız başıma çekiyorum. Evde hiç kimse yok. Herkes anneannem neredeler? Yani şuradalar, gene size göstereyim. Yani şurada oturuyor herkes. Ben evde tek başıma video çekiyorum. Bakalım ilk videom bir şey olacak mı? Yani ilk videom demeyelim de birkaç video attım. Evet arkadaşlar, şimdi izleyeceğim ama biraz izleyeceğim çünkü ben videoyu ayarlayıp bir daha kamerayı düzelteceğim. Kamera açısı şu anda çok kötü. Kam kamerayı düzeltip yeniden gireceğim. Hero Poppy ve Pro Panda'yı takip ediyorsunuz. Bu videoyu like atın ve yorum yazın arkadaşlar. Hepinizin yorumlarınızı okuyorum. Biriniz abi neden video çekmiyorsunuz demiş. Arkadaşlar video çekemiyorum. Çünkü ablalarım gelmiyor. Bugün bugün geldiler, çekecektim ama kameram bozuldu, çekemedim. O yüzden şimdi annemin telefonundan çekiyorum. Neyse hadi video başlayalım.